Değerli mükellefler, şimdi sizlere bankacılık işlemlerine ait herhangi bir giderinizi nasıl kayda alacağınızı göstereceğiz. Öncelikli olarak sisteme login oluyoruz. Arkasından muhasebe bilgileri, gider ekleye tıklıyoruz. Burada giderimizin hesap işletim ücreti olduğunu varsayalım. Hesap işletim ücretinin belge tarihini girelim. Belge türü olarak tevsiki zaruri olmayan giderleri seçiyoruz. Karşımıza bir uyarı gelmektedir. Uyarıyı okuyoruz, tamam diyoruz. Arkasından normal alım, gider kayıt türü olarak ise GVK 68, gider kayıt alt türü olarak da ilgili gider kalemimizi çağırıyoruz. Bankacılık giderleri seçiyoruz. Arkasından tutarımızı yazıyoruz. 100 TL olduğunu varsayalım. Açıklamamızı da girelim. Kontrollerimizi sağlıyoruz. Satır ekle diyerek kaydımızı başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.